Amca kolay gelsin.
Sağ ol.
Hava kaç derece biliyor musun?
44.
Peki tarlada çalışıyorsunuz, nasıl iş?
Çalışıyoruz işte, sıcak mucak şey yapıyoruz.
Zor oluyor mu?
Ne zor olacak, zor olsun çalışacağız, kolay olsun da.
Zor değil ya, ayarladıktan sonra su oluyor.
Peki etkilenmiyor musunuz sıcaktan?
Etkilendik mi giriyoruz içine suyun.
Öyle mi?
Aynen.
Bu kolay yönü o zaman.
Aynen. Serinlemek için mecburen giriyoruz. Ya her türlü zorluğu var. Zorluğunu geçtim bir de bazen yaptığın üründen para da kazanamıyorsun.
O zaman daha mı sıkı?
Yani şu an 500 500 alıyoruz, 1000 lira falan alıyoruz. Ama gece de burada 1000 lira alıyoruz.
Çift var.
Aynen. Normal 500.
Gündüz 500, gece de devam ediyoruz, kesmiyoruz hiç. Suya devamlı, su bitinceye kadar.
7/24 çalışıyoruz.
Ondan sonra tamam. Su bitti mi ara.
O zaman 1000 lira mı veriyorlar?
Abi canım binleri veriyor. Ne yapacaksın? Memnun olmayıp da ne yapacaksın? Biz bu işi başka, bundan sonra bu saatten sonra ben ne iş yaparım? İşte çiftçilik yapıyorum, başka bir şey değil. Bak hava ne kadar sıcak olursa olsun. Bu zaten serinle diyor.
Şu an böyle içini girdim bile ayağıma böyle gidiyor.
Ha, içini girdin mi tamam. Ya ondan sonra gölge otu. Ha yürüyene.
Böyle abi.
Ha, en gibi.
Burası deri. Böyle yani serinlemek için.